Füsun, nohut, buğday, et.
Var. Ya tamam. Keşke yeter.
Al bunlar da baharatlar.
Ver.
Ablam helizini odadan mı getirdin?
He, keşkek için var.
Oo, kolay gelsin.
Canım.
Hayırdır? Annem keşkek mi yapıyor?
Keşkek, sengesir, murtuğa.
Annem sultan. Hayırdır?
Uğursuz gitmiştir.
Selma'yı diyor.
Anladım Füsun.
Ay pardon, anlamadım sandım valla.
Çok şükür oğlum, çok şükür.
Mihran'ım Ayla'yla nasıl geçti?
Annem Ayla'yla hiçbir şey geçemez çünkü kızın adı Alya.
Görüştünüz, konuştunuz ha oğlum.
Görüştük teyzem, konuştuk, hallettik.
Hey, anlayış gösterdi ha Mihran.
Fazlasıyla.
Hadi geçmiş olsun.
E, iyi kız.
Ya çok iyi kız.
Böylesi bulunmaz.
Mihran'ım, sen de yanlış bir şey yapıp o melek gibi kızın kalbini...
Hadi kolay gelsin.
Hay canım, görüşürüz.
Allah'ım çok şükür. Mihran'ım işini yoluna koydu. Atakan'ın borcunu kapattı.
Annem ya.
Ha kızım.
Atakan'a sen mi yardım ettin? O borcu nasıl kapattı o?
Piyango çıktı, piyango. Tamam mı, oldu mu?
Ya Atakan dalga mı geçiyorsun?
Evet. Allah Allah ya. Hallettim diyorum olmuyor. Halletsem bir türlü, halletmesem bin türlü. Tamam işte bu.
Ya ne tamam ya ne tamam. Bak şimdi sen bu kahve makinesini satacağım dedin. İçeride duruyor. Bak duruyor mu içeride? Sattın mı? Motoru dedin. Motor burada duruyor mu? Motor da burada duruyor. E ne oluyor? Nereden bulunuyor bu para?
Ya ne konuştum be arkadaş? Borç kapandı mı? Kapandı. Finito mu? Finito. Kaput. Allah Allah. Hem bana bak. Bundan sonra bu dükkandan öyle ceketini alıp arabesk arabesk trip atıp yok can benim canım ne istersem onu yaparım falan. Yok öyle. Bak Altan Efendi. Sen eğer bir daha bu canı yakacak olursan önce benimle bozuşman gerek. Anladın? Sen sakızı mı yuttun?
Sana ne lan? Allah Allah.
Nereye?
Sana hesap mı vereceğim ya? <laughs> Kalbim. Kimsin ya sen?
Avelina ya.